Koçlar ve yükselen koçlar arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sekiz on dört Eylül haftasını konuşmaya başlayacağız. Bu hafta içerisinde oldukça kombine açıların gerçekleşecek olduğu bazı durumlar söz konusu. Bu hafta iyi böyle düşünürken aklıma, eğer biliyorsanız Harry Potter izlediyseniz hiç, böyle Dumbledore kendi odasında düşünseli diye bir şey vardı. Havuzu vardı küçük. İçerisinde su dolu. Böyle eski anılarını o havuzun içerisine akıtır. Daha sonrasında daha önce yaşamış olduğu anıların içerisinde dolaşıp bazı izler arardı ki şimdiyi düzeltebilmek için. Bu hafta gerçekleşecek olan açılar da aslında tam da bu şekilde. Affedersiniz. <clears throat> Güneş Güney Ay düğümüne kavuşacak. İşte Merkür Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Tabii Güneş Merkür'le kavuşacak. Tüm bunların yanına da bir hepsi Jüpiter'e sekstil açıyla bir bağlantı kuracaklar. Bunlar tabii e, olumlu manada kullanıldığı zaman oldukça dönüştürücü, geçmişten ders çıkartırıp böyle ileriye yönelik geleceğinizi şekillendirmeniz için oldukça güzel fırsatlar sunmakta aslında. Şimdi ayrı ayrı açıları değerlendirecek olursak şimdi şöyle, Güneşle Güney Ay düğümü çarşamba günü gerçekleşiyor. İşte Merkür Güney Ay düğümü o cuma günü gerçekleşiyor. Merkür ve Güneş cuma ve cumartesi günleri Jüpiter'e sekstil açı yaparken en son cumartesi günde Güneşle Merkür kavuşum halinde olacak. Yani hep farkındaysanız Güneş, Merkür, Güney Ay düğümü ve hatta Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter'in için içerisinde olduğu bir hafta geçiriyoruz aslında, geçireceğiz. Açıları tek tek ele almak gerekirse çarşamba günü gerçekleşecek olan Güneş'in Güney Ay düğümüne kavuşumu bizi geçmişe götürecek. Daha önce yaşadıklarımıza, anılarımız böyle ortaya çıkacak. Eskiler, çözülmemiş konular, daha önce uğraştığımız meseleler tekrar gündeme geliyor. Tabii Merkür'ün de Güney Ay düğümüyle kavuşması zihinsel olarak da bu geçmişi yad etme, eskilerin düşünülmesi, masaya yatırılması konusunu aslında gündemimize taşıyacak. Tabii Jüpiter'in buradan hem Güneş'e hem Merkür'e sekstil açı yapıyor olması bu geçmişle alakalı odaklandığımız, düşündüğümüz konularda çok fazla Fazlalığın oluşmasına, bir birikmeye, sıklığa, diğer taraftan kazanılabilecek olan faydalara, şansa, başarıya da aslında kazançlara da işaret edecektir. Tabii en sonunda da Güneş Merkür'le kavuşacak. Bu da bizi bazı kararlar almaya yöneltecek. Şimdi sevgili koçlar, sizin bu açıların gerçekleşecek olduğu yer altıncı eviniz. altıncı ev konuları, yani sağlığınız, bedensel sağlığınız, hizmet alıp verdiğiniz konular, gündelik rutinleriniz, düzeniniz, sistem kurduğunuz konular, her neyse bu konularda bir geçmişin tekrar yaşanması, bu konuların üzerinde, bu meseleler üzerine daha fazla düşünmek, iş hayatında o beraber çalıştığınız insanlarla aranızdaki bazı keyifsizlikler, iş ortamından bir memnuniyetsizlikler bu sıralarda görülebilir. Yani sizi geçmişe e, götürecek, anılarınızı tazeleyecek bazı durumlar ortaya çıkartacaktır. Tabii bunlar karşınıza çıkarken aslında sizlerden çözmenizi beklenen konuları aslında e, göstermeye çalışacak. Eskiden davrandığınız gibi davranarak yeni sonuçlar üretemeyecek olduğunuzu iyice anlayacaksınız. Yani geleceğinizi şekillendirmek için aslında iş ortamlarınızda, çalışma düzeninizde, hatta belki sağlığınızla alakalı e, bu yüklerden kurtulmak için yapıcı çözümler bulmanız gerekiyor aslında. Geçmişte yapmış olduğunuz o hatalar, sorunlar, problemler, bunların değerlendirilip işte bunların neyden kaynaklandığını iyice anladıktan sonra bunların işte bırakın, bırakmanız gerekenlere kafa yorabilecek olduğunuz bir hafta. İşte düzeninizi bozan, gündelik iş rutininizi bozan, sağlığınızı etkileyen konular üzerine aslında yoğunlaşıp bu konularda bazı hayatınıza şans ve fırsatları çekebilirsiniz sevgili koçlar. Ee, dediğim gibi yerleşik bulunan, hayatınıza yerleşmiş ama eskimiş bu düzenler her neyse bunları sizlere araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bunlara kafa yorun ve bunları ortadan kaldırmak için aslında çabalayın. Benim sizlere bu haftalık anlatacak olduklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.